Merhabalar takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pudingli pasta yapacağım, bisküvili. Bunun için bir paket sütüm var. Bir pakette 196 gram pudingim var. 2 tane muzum var. 2 pakette bisküvim var. Muzlarınız bu arada olgun olsun. Olgun olunca daha tatlı ve daha güzel oluyor. Yani dış görünüşüne aldanmayın ama işleri güzeldir. Şimdi bunları karıştırıyorum. Bir paket sütümü tencereme. Tamamını boşaltıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Bir paket pudingimi de boşaltıyorum. Karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum, altını yakmadan tabii. Daha ocağımı yakmadım. Yakmadan önce sütle güzel karışması lazım. Bir paket sütle bir paket puding 196 gram falan anca. Yani onlar birbirine eşdeğer oluyor. Bu arada söyleyeyim. Yani ikisi birbirini dengeliyor. O kadar süt yeterli. Bu güzel karıştı. Şimdi ocağımı yakıyorum. Kaynayıncaya kadar bunu karıştıracağım. Şimdilik görüşmek üzere. Pudingimi karıştırıyorum. O sırada da muzlarımı doğrayacağım. İnceliğine bakın. İnce ince olsun. Çünkü her bisküvinin üstüne koyacağız. Şöyle şöyle ince ince doğrayın. Görüyorsunuz inceliğini. İnce olsun. Pudingim neredeyse hazır. Kaynıyor şu anda, gördüğünüz gibi kıvam bağladı. Yani bir 5-10 dakika kaynarsa yeterli. Daha 2 dakika falan anca olmuştur. Gördüğünüz gibi. Birazcık daha koyulsun. Alacağım.
Bu arada sürekli karıştırıyoruz kaynayıncaya kadar. Yani topak topak olmasın. Gördüğünüz gibi bak güzel kıvamı var. Karıştırmazsanız içinde topak topak olur, böyle yumuk yumuk oluyor. Kıvamı güzel olmaz. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Unutmayın. Bu bayağı bir koyuldu. Oldu gördüğünüz gibi. Soğuduğu zaman da biraz daha katılır. Güzel olur. Yani çok soğumadan bunu yapacağız. Altını kapatıyorum bu arada. Yeterli. Azıcık ılıyana kadar bekleteceğim. Çok fazla kaynar olmasın. Çok da fazla ılık olmasın. Yani bisküvilerimiz birazcık yumuşayacak ya hani. Pudingimin ilk sıcağı çıktı bu arada. Gördüğünüz gibi çok sıcak değil. Çok da soğuk değil. Bisküvilerimi gördüğünüz gibi dizdim. 4'e 4 borcamıma. Ve üstüne şimdi puding döküyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Bisküvilerimin üstünü iyice kapatacağım bu arada. Muzlarımı şimdi yerleştiriyorum. Bakın. Her tane bisküvinin üstüne bir tane muz. Küçük parçalar haline getirmiştim gördüğünüz gibi. Böyle yerleştiriyorum bakın. Çok güzel oluyor. Tadı çok, yani aynı gerçek pasta gibi oluyor.
Tüm katları bu şekilde yaptıktan sonra görüşürüz. Böyle devam edeceğiz gördüğünüz gibi. Bisküvili pastamı yaptım, bitti. Bu arada 3 kat yaptım, bilginiz olsun. 4'e 4 3 kat oldu. Ve de Hindistan cevizim var üstüne. Gördüğünüz gibi Hindistan cevizi de çok güzel oluyor. Sepebilirsiniz böyle, serpiştirin üstüne, güzel oluyor. Bu arada her katına attım. Yani her katında muzumuz var. Bilginiz olsun. Bu kadar yeterli. Çok güzel oldu. Şimdi bunu dolaba kaldırıyorum. 2 saat dinlenecek. Ondan sonra tüketebilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.